Evet, bugün inşallah ders notumuzda 3.14 numaralı uygulamayla gösterilmiş olan üniform olmayan açık kanal akımlarında yavaş değişen akım durumunda su yüzü profilleri nasıl belirlenir? Bu belirlenmiş olan su yüzü profilleri yardımıyla belli bir mesafe ilerideki, yani dy bölü dx ile ifade edilen su seviyesindeki artış veya azalış miktarları nasıl hesaplanır? Bununla ilgili bir uygulama yapacağız. Bu uygulamamız trapez kesitli bir uygulama. Bunu yaptığımızda ders notunda anlattığımız daha önce geçen dy bölü dx eşittir J0 eksi J bölü 1 eksi Freud kare demiştik. Bunun uygulamasında nasıl bir karşılığı vardır? Yavaş değişen akımda bunları nasıl ele almışız? Onları inşallah öğrenmiş olacaksınız. Önce sorumuzu okuyarak başlayalım. Yanda verilen kanal taban genişliği 5 metre, kanal eğimi 0.01, kanal pürüzlülüğü K veya 1 bölü N 25'tir olan bir trapez kanal. Debimiz 60 metreküp bölü saniye su akışı varmış. Kanal üzerindeki bir kontrol ölçüm tesisinde su derinliği 4 metre. Bakın şimdi üniform olmayan açık kanallarda 3 tane Y ifade ettik. Bunlardan bir tanesi gerçek Y, bir tanesi üniform akış şartındaki olan Y0, diğeri ise Y kritik dediğimiz işte sel rejimi ile nehir rejimi arasındaki geçiş bölgede bağlayan Y değerleriydi. Şimdi burada verilmiş olan, bakın ölçüm tesisinde verilmiş olan su derinliği arkadaşlar şuradaki gerçek Y değerini ifade ediyor. Bana Y değerini vermiş. O zaman inşallah bundan sonraki olan soru işlerini bunlara göre değerlendireceğiz. Su yüzeyi profilini belirleyiniz. Şimdi yüzey profilini belirlerken bizim aslında şu üçünün birbirine göre hangisi hangisinden daha büyüktür gibi bu ifadeleri elde etmemiz en kısa en kolay yolu. Onun için ne yapacağız? Y0'ı, Y kritiği elde edip Y değeriyle beraber bunları değerlendirerek hangi profil olduğunu inşallah belirleyeceğiz. O zaman ilk yapacağımız işlem olarak Y0'ı belirleyelim. Y0'ı bulalım. Acaba nasıl bulacağız? Evet, biz bunu Q eşittir K çarpı R üzeri 2 bölü 3 J üzeri 1 bölü 2 çarpı A'daki olan, yani Manning denkleminde normal yerine yazarak yapacağız. R'yi açarsak alan değeri var. K çarpı A üzeri 5 bölü 3 U üzeri 2 bölü 3 çarpı J üzeri 1 bölü 2 yapar. Bunu daha önce derste anlatmıştık. Şu zaten A bölü U'dur. Üzeri 1 demek 3 bölü 3 demek. Şurada pardon özür dilerim. Üzeri 2 bölü 3. Şurada ise 3 bölü 3 var. O halde ikisinin toplamı 5 bölü 3 yapar. Neyse, bunlar ders notunda var zaten. O zaman ben şimdi bu ifadeyi yazacağım. 60 metreküp bölü saniyelik debimiz vardı. K'mız 25. A üzeri 5 bölü 3. Bakın alanı yazacağım. Şimdi Y0'ı elde edeceğim için Y0 ile çarparak yapıyorum. O halde 5 çarpı Y0 artı Bakın her iki tarafta 1,5 aynı eğimle, yani şurası Y0 ile şurası ise 1,5 Y0 yapar. 1,5 Y0 yine şu bölgede 1,5 Y0 yapar. O halde her iki tarafta 1,5 Y0 çarpı Y0 yani 1,5 Y0 kare bölü 2 burada. Diğer tarafta da aynısı 1,5 Y0 kare bölü 2 artı 1,5 Y0 kare bölü 2. Uzun uzadı yazmaya çok gerek yok aslında. Yani ikisini toplarsanız eğer 1,5 Y0 kare ifadesi yapar alan değeri üzeri 5 bölü 3. Islak çevreyi yazarsanız eğer, ıslak çevremiz suyun temas ettiği yüzeydi. Şurada çizdiğim yer. O halde onu da yine yazalım. Evet. 5 artı işlemleri yaparsanız eğer 1,5 Y0'ın karesi artı Y0'ın karesi, bunun karekökünü alırsanız eğer burada sonuç olarak iki tane var tabi bundan. Sadece burada yok. Burada da var. Bunu çarpı 2 derseniz 3.61 Y0 yapar. Bu ifadeyi takılırsanız eğer uzunca daha sonra yine yazabiliriz ki ders notunda çokça uygulamada göstermiştim. Burada şimdi normalde deneme yanılmayla işlem yapılabilir ama ben ders notlarında bir de çarpı ne diyecektik? J üzeri 1 bölü 2 kanalın eğimi ki J0'ı kullanacağım. Bakın J0 akarsu taban eğimi. Üniform akış şartında ne demiştik biz? Akarsu taban eğimine eşit bir hidrolik eğim olur. Kanaldaki seviyeler değişmez. O halde üniform akış için elde ederken taban akımında aynı bunu kullanıyoruz. 0.01 üzeri 1 bölü 2. Burada normalde deneme yanılma gerekir. Ben tabii bu değerleri Excel'lerle falan elde edebilirsiniz. Sınavlarda ve benzeri şeylerde ben işlem yaparken bunları öğrenciye biraz kolaylık olsun diye iki tane yoldan bir tanesini veriyorum. İki değerden bir değeri. Onlara göre seçmelerini istiyorum. Ama burada direkt zaten çözüm olarak anlattığım için 2.25 metre sonucunu vereyim. Şimdi kritiği bulacağız. Kritikte iki durum vardı. Bir tanesi debinin verilmesi durumu. Diğeri ise enerjinin verilmesi durumu. Bu soruda enerjinin sabitliği durumu yok. Debinin verildiği durum var. Bunu da daha önceki olan uygulamalarda yapmıştım. O halde debinin verildiği durum için Q kare çarpı TC bölü G çarpı AC'nin kübü eşittir 1 eşitliğinden o zaman çekeceğim. Eğer enerji verilseydi enerjiyle ilgili olan ifadeyi kullanmam gerekir idi. Debimiz 60'ın karesi çarpı TC değerimiz şurasının toplamı, yani şu su seviyesinin uzaklığı ki 5 artı 3 tane Y0, 5 artı 3 tane Y0 bölü G değerim 9.81 ve AC yukarıda yazmıştık zaten O halde bir dakika, pardon, şurası Y0 mı? Şuradaki Y0'ı görünce hemen öyle yazdım. Oysa ki şu anda ne yapıyoruz? Kritik olanı hesaplıyoruz. Bu kritik C ile de yazılabilir. Yukarıda yazdığım gibi KR ile de yazılabilir. Ben şimdi C ile yazdım. 5YC artı 1,5 YC'nin karesi ve bunun üzerinde bir de kübü var, eşittir 1'e. Burada da yine deneme yanılma gerekir. Ben direkt sonucunu verirsem 1.99 metre olarak elde ediyoruz. Şimdi bakın 3 tane y'yi de ifade ettim. Yani gerçek y ölçümle beraber bana verilmiş sorudaki 4 metreydi. Bakın y0 2.25, YC'de 1.99. Bunları büyükten küçüğe doğru sıralarsanız y eşittir 4 metre büyük olur y0'dan, o da eşittir 2.25 metre. O da büyük olur YC'den 1.99 metre. Şimdi M, S profillerine karar verirken bu kısım biraz daha farklı. Normalde Y0 ve YC'ye göre düşünerek M mi S profili mi şeklinde karar veriyorduk. Kısaca üzerinden geçeyim isterseniz. İşte eğer benim Y0 değerim Y kritikten daha yüksekse eğer, yani aynı debi durumunda, sabit debi durumunda seviye artıyorsa hızı yavaşlıyor. Hız yavaşlıyorsa nehir rejiminde bir akış vardır. Nehir rejimi akışı aslında M şeklindeki olan bir akım kanalına karşılık gelir demiştik. O halde ben burada neye karar verdim? Şu ikisine karar vererek M profil dedim. M. M olduğu belli ama M1 mi, M2 mi, M3 mü, hangisi olduğunu bilmiyorum. Şimdi neye göre karar verdim? Şunların ikisine göre M profil. Eğer YC değerim Y0'dan daha büyük olsaydı, yani Y0 daha altta olsaydı, bunu şöyle hatırlayabilirsiniz. Bakın şu anda çizdiğimde YC en altta. Bunun üzerinde bir Y0 değerimiz var. Daha üstte ise gerçekte ölçülmüş Y değeri var. Eğer benim Y0'ım YC'den küçük olsaydı o zaman sel rejimi olurdu. Yani S şeklindeki olan bir tipi bize gösterirdi. Buradaki olan M. Şimdi M'den sonra M1 mi, N2 mi, M3 mü? Gerçek Y'nin bulunduğu bölgeye göre karar veriyorduk. En üst bölge 1, aradaki olan 2, şuradaki olansa 3. O halde benim gerçek olan şuradaki Y değerim birinci bölgede. Birinci bölgede ise eğer ne olmuş oldu? M1 yüzey profili olmuş oldu. Yani A şıkkını tamamladık. Su yüzü profilini belirledik. Şimdi bu dediğim şeyi ders notunda aslında nerede anlatmıştık? Y'lerin birbirine göre kıyasını anlatmıştım. Yani konuya mutlaka mantığını anlamazsanız çözemezsiniz. Daha çok karşınıza M1, M2, M3, S1, S2, S3 gibi ifadeler tabii gelir. Ama bunları bir tablo şeklinde nerede vermiştik?
Bakın burada vermiştik. Tabi ufak bir düzeltme de yaptık. Şurası 3'tü bölge olarak. Burayı anlatırken ben tabi önce M'den S'ten ders notunun anlatımı bakarsanız gerçek Y değeri zaten birinci bölgede ise en başta, ikinci bölgede arada, üçüncü bölgede ise eğer en sonda kendini gösterir demiştim. Yani 1, 2, 3. bölge gerçek Y'nin bulunduğu yeri ifade eder. Bu da zaten büyükten küçüğe doğru dizildiğinde kendini zaten gösterir. Yine bakın S'lere dikkat ederseniz birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge şeklinde kolayca karar verebilirsiniz diye karar verdik. O halde bizimkisi M1 profili Y büyüktür Y0'dan, o da büyüktür Y kritikten demiş olduk. Şimdi gelelim sorunun ikinci kısmına. <clears throat> Mansaba doğru su derinliği artar mı yoksa azalır mı? Yani dy bölü dx ifadesi artar mı azalır mı? Bunu bir kısa soru şeklinde de ayrıca yine sorabilirim diye de ifade etmiştim. Yüzey profillerinde aslında M1 yüzey profili artar şeklinde çıkar. Artı bölü artıdır. Ama bunu göstereceğimiz şey neydi? Dy bölü dx eşittir J0 eksi J bölü 1 eksi Frot karenin ele alınmasıyla bunları konuşuyor idik. Normalde ders notunda bunu anlattım ama uygulamada tekrar bir üstünden geçelim. Şimdi ben nasıl yapacağım bunu? Bakın Y'ler J ile ifade edilir. Y0'lar J0 ile ilgilidir. Y kritik ya da YC J kritikle ilgilidir. Veya YC JC. Dolayısıyla bu üç ilişkiye dikkat edeceğim. Yani benim J ile ilgili olan ifadem Y'lerle ilgili kararlarımı ifade ediyor. J0 ile ilgili olan Y0'ı ele alarak karar veriyorum. O zaman ben üstteki ifadeye karar verirken Y ile Y0'a göre karar verecektim. Benim bana verilmiş olan soruda Y Y0'dan büyük, Y büyüktür Y0'dan. O halde kanal eğimli olarak ters bir ilişki vardı. Yani Y derinliği daha fazlaysa eğer akışın hızı daha azdı. O zaman kısaca şöyle diyebiliriz. J küçüktür J0'dan, tam tersi ifade yani. Ya böyleyse eğer J0 eksi J değeri pozitif olur. Yani J0 değeri daha büyükse J'den o zaman pozitif olacaktır. Şimdi alttaki olan durum 1 eksi Frot kare. Frot kare ifadesini biz nasıl elde ediyorduk? Gerçek y değerleriyle, bunu da gerçek y'lerle y kritiği kıyaslayarak karar vereceğiz. 1 eksi Frot kareye. Y değerim 4 metre büyüktü y kritikten. Yani benim gerçekte oluşan derinliğim kritikten daha fazla. Burada arkadaşlar gerçek akışa göre dikkat ediyorum. Bakın şurada seçerken M1, M ve S'e göre tercih etmek için ikisini aldım. Yani üniform akış şartında bu profil M gibi mi S gibi mi şeklinde karar verdik. Ama burası gerçek akış durumunu ele alıyoruz.
Gerçek akış durumunda da yine ne olmuş arkadaşlar? Benim Froude Y değerim daha büyük olduğu için sanki nehir rejimi gibi akmış, hızı daha düşük olmuş. O zaman Froude sayısı küçüktür 1. Böyle ise eğer 1 eksi Froude kare ne yapacaktır? Sıfırdan küçük bir sayının karesini aldınız, pozitif olacak. O zaman dy bölü dx ifadesi pozitif bölü pozitiften pozitif, yani artar şeklinde karar verdik. Artar. Evet. O zaman M1 yüzey profiline de böylece karar vermiş olduk. Bu kısımda yine ders notunda anlatılan yerleri var. Konu anlatımına geri dönerek onlara da bakabilirsiniz. Farklı şartlarda farklı değerlendirmeler var. Lütfen bunlara dikkat edin. Kısaca J0 eksi J'yi ifade ederken Y ile Y0'ı, 1 eksi Froude kareyi analiz ederken Y ile Y kritiği ele aldığıma dikkat ederseniz işlemde problem yaşamazsınız. Şimdi gelelim arkadaşlar. İkinci de tamam. Tesisten 100 metre mansapta, yani akış yönüne doğru su derinliğini hesaplayınız diyor. Su derinliğini hesaplayalım. Yani şu formülü az önce kullandım, sadece artar mı azalır mıya göre kullanmıştım. Şimdi bunun sayısal değerini hesaplamam lazım. Benim elimde neler var arkadaşlar? Bakın neler var? J0 değeri soruda zaten verilmişti. J0. Eğer verilmeseydi, Y0 verilseydi, aynen bakın şu denklemde Y0 değerlerini sayısı olarak yerine koyarak buradan J0'ı çekebilirdim. Bakın J0'ı bulacakken neyi kullanıyorum? Y0 olan değerini kullanmam gerekir idi. <clears throat> Peki bana bir de ne lazımmış? Gerçek J değeri lazımmış. Gerçek J değerini hesaplarken yine Manning denklemi, fakat bu sefer Y0 değil gerçek Y'leri yerine yazarak formülden neyi çekmem gerekiyor? J'yi çekmem gerekiyor. O zaman şu formülün bir benzerini gerçek Y değeri için yazalım. Yani J'yi hesaplamak için 60 metreküp bölü saniyelik debi değerimiz 25 çarpı, farklı bir renkte yazalım bunu da, biraz şöyle gözümüzün alışkanlığı değişsin. 25 çarpı, bakın buradaki Y0 ifadeleri yerine gerçek Y'yi yazacağım. Yani 5 çarpı gerçek Y değerim 4 metre <clears throat> artı 1,5 Y0 kare artı 1,5 çarpı 4'ün karesi üzeri 5 bölü 3 bölü 5 artı 3.61 Y0 5 artı 3.61 çarpı gerçek Y değeri yani 4 üzeri 2 bölü 3 çarpı J üzeri 1 bölü 2. Bunlar sayısal değer olduğu için her birini yerine yazarak J'yi direkt çekebilirsiniz. İşte gerçek akış şartında, yani 4 metrelik seviyede gerçekte oluşmuş olan hidrolik eğimi o andaki olan değerle belirlemiş oluyoruz. O da 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 şeklinde ifade edilir. Yani 0.001. Evet. <clears throat> <clears throat> O zaman formüle geri dönersek özür dilerim. J0 tamam, J değeri tamam. Froude sayısını hesaplayacağız. Froude sayısı da arkadaşlar gerçekte oluşan y'lerle bakın. Gerçekte oluşan y'lerle şurada da Froude'u tahmin etmiştim. Birden küçük çıkacak ama hangi sayısal değer çıkacak bunu bulmamız lazım. O zaman gerçek sayısal değerlerle işlem yapmamız gerekir. Froude sayısını yazarsak eğer V bölü G çarpı A bölü T'nin karekökü şeklinde ifade ediliyor. Şimdi ben burada hızı belirlemem lazım. Hızı bulurken Q bölü A şeklinde yapabilirsiniz. Burada önemli olan şu A'da yazarken gerçek Y değerleriyle yazacağımıza dikkat etmemiz. 60 bölü evet gerçek Y değerim 0. Alan değerim de zaten 5Y artı 1,5 Y kare 5 çarpı 4 artı 1,5 çarpı 4'ün karesi. Bunun farklı yöntemlerle de yapılabilir aslında. Yani V eşittir yerine Q bölü A'yı yazarak denklemden çekerek de aslında çıkartabilirsiniz. Ya şu denklemde Q bölü A'lı ifadeleri yazarsanız eğer karelerini alırsanız Froude kare ifadelerinde işte Q kare T bölü G A küp gibi bir ifade yapar. Aslında oradan da direkt Froude'un ne olduğunu, Froude karenin ne olduğunu çekebilirsiniz. Ama ben bu sefer bu işlemi yaparak yapacağım. Evet, bu işlemi yaparsanız şurası 44 metrekarelik bir alana karşılık geliyor. 60 bölü 44 1.364 metre bölü saniye olarak elde edilir. Bunu da Froude'un yerine yazarsak eğer, bu arada alanı 44 olarak dedim. Şuradaki T'yi de yazalım. Evet. T değerimiz yukarıda daha önce yazmıştık. 5 artı 3y, 5 artı 3 çarpı 4. Evet, 17 metre olarak yapmış oldu. Froude sayısı 1.364 bölü 9.81 çarpı 44 bölü 17'nin karekökü şeklinde ifade edilir ise ne yapmış oldu? 0.271 gibi bir değer. Ben de Froude kareyi kullanacağım genelde. Bunun Froude'un karesini alırsanız eğer bu da 7.32 çarpı 0.02 diyebiliriz. Yani 0.0732 yapmış olur. Evet. Şimdi o zaman ben Froude'u da elde ettiğime göre şu ifadedeki her bilgi tamam. Artık şunu yazabiliriz. Dy bölü dx eşittir J0 eksi J. J0 değerimiz sorudaydı zaten. 0.01 0.01 eksi J değerimiz 10 üzeri eksi 3 0.001 bölü 1 eksi Frot kare 0.0732. Buradan bu değere bakarsanız pozitif çıkacağını anlarsınız. Artı şeklinde çıkar. 0.00971 olarak elde ettik. Bakın bu bir oran orantının ifadesi, dy bölü dx'in ifadesi olmuş oldu. Yani bana sorulmuş olan şey 100 metre mansap tarafındaki olan su derinliği ne olur? Eğer bu negatif çıksaydı zaten su derinliği azalır şeklinde ifade ederdi. Oysa zaten biz yukarıda artar şeklinde bulmuştuk. Pozitif çıkmasını bekliyorum. Ben şimdi dx'i 100 metre olarak alırsam, mansap çünkü 100 metre ileride. O zaman bakalım su derinliği ne kadar değişmiş? Dy eşittir 100 çarpı 0.0091'den şöyle artısına da dikkat edelim. Artı 0.971 metrelik bir fark olurmuş su seviyesinde. Şimdi o zaman benim su seviyem ne kadar değişir? Dördüncü olan soruda da dikkat ederseniz sistemin boy kesitini çizin demiş. Ben bir yandan boy kesiti de çizeyim. Böylece bu yaptığım şeyin ne olduğunu da anlamış olalım. Normalde şöyle bir kanalımız E'miz var. J0 yani. J0 0.01 olan bir kanalımız var. Bana vermiş olan kontrol tesisinde Y su derinliğimiz 4 metreydi. Eğer üniform bir akış olsaydı bu Y su derinliği arkadaşlar şöyle 4 metre aynen J0 ile paralel şekilde gitmeliydi. Ama böyle değil. Üniform olmayan bir akış. Ondan sonra üniform bir olmayan bir akışta M1 su yüzü profili. M1 su yüzü profilinin genel şeklini şuradan bir hatırlatayım. Bu arada sayfa 37'deyiz. <clears throat> Özür dilerim. Evet. Bakalım S1, S2, S3. Evet. Bir geri gittim. Bakın M1 su yüzü profili şöylece artarmış. Yani S1 artış ama şöyle bir yöntem gösterirken S1 neymiş? Şöyle M1 böyle gösterir. O halde bu şekilde bir artış gösterecek. Sayfa 37'deydi galiba. Bu kısım çok böyle önemli, yani önemli de şöyle sınavlar için ve benzeri çok önemli değil. Yoksa aslında ben şu su yüzünün şöyle artacağına dair bir fikrim olmuş oldu. Şimdi 100 metre eğer giderseniz ki bu dx'i ben diğer mesafeyle aynı aldım. Yani şuradaki olan kanalın seviyesi kuş bakışı olan görünüşle aynı kabul ediliyor. Akarsu kanallarında bunları daha önce söylemiştik. Yavaş değişen akımlarda da yine burası geçerli. Şimdi diyor ki şu su yüzündeki olan şuradaki artış 100 metrelik dx mesafesinde 0.971'lik bir artı olurmuş. Eğer eksi olsaydı arkadaşlar aşağı doğru azalır şeklinde ifade edecektim. Yani benim şuradaki olan gerçekte oluşmuş olan su seviyem ne olmuş oldu? Bana onu soruyor zaten. Yani şu seviyesi nedir?
Burası 4 metre. O halde şuradaki olan su seviyesi 4 artı 0.971'den 4.971 metre olarak bulunur. Yani bu değer nedir? Y2. Şuraya 1 seviyesi dersek, şuraya 2 noktası dersem, 2 noktasındaki gerçek su derinliği değerim 4.971 oldu. Yani şuradaki verilmiş olan su derinliğini bulmuş olduk. 2 noktasında 100 metre ilerideki olan su derinliği 4.971 oldu. Şimdi tabii ben bunu hani burada artış olarak gösterdim ama alttaki olan tabanlarla beraber nasıl bir seviye artışı olur onu bilemiyoruz. Burası belki de bir rezervuarın bağlantı kısmı gibi bir şartı da bize göstermiş oldu. Ben bu profili çizerken, yani kesitteki olan şu yanı çizerken YC ve Y0'da göstermek isterim. Y0 değerim 2.25, YC ise 1.99. Demek ki 2.25, tabi tam ölçekli değil, 2.25, 1.99. Şu bizim YC değerimiz, bu da bizim Y0 değerimiz. Yani eğer kanal üniform kanal gibi olsaydı eğer ne olacaktı? Buraya doğru Y0'a doğru gitmesini beklerdim. Ama mesela önde bir rezervuar olmuş veya bir engel konmuş, ne olduysa ne olmuş arkadaşlar? Bu seviyeyi değiştirmiş ve burada göründüğü gibi üniform olmayan açık kanalda yavaş değişen kanal durumunda işte 100 metre ilerideki su seviyesinin ne olacağını hesaplamış olduk. Bunları kesit olarak da göstermiş olduk. Umarım verimli olmuştur. Herhangi bir sorunuz, kafanıza takılan nokta olursa yine konuşuruz.